Mucize yavrum benim. Bu şarkı seninle bana gelsin canımın içi. Bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Seni seviyorum. Mucizeyi seviyorum. Garfield'ı seviyorum. Garfield'ı seviyorum. Kirli'yi seviyorum. Paslı'yı seviyorum. Zeus'u seviyorum. Torunu seviyorum. Fadime'yi seviyorum. Pakize'yi seviyorum. Artık bundan sonra kendimi de seviyorum. Ver, ver, ver.